Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün H T M L'de listeler konusunu detaylıca anlatacağım. Web sayfalarında bilgileri düzenli ve okunaklı hale getirmek için listeler büyük önem taşıyor arkadaşlar. E, listelerimiz bizim ikiye ayrılıyor. Sıralı listeler ve sırasız listeler olarak hangi durumlarda niye tercih edilir bunları da anlatacağım tabii ki de. Arkadaşlar şimdi önce sıralı liste ve sırasız listenin farklarını bir gösterelim. Şöyle şurada bir enter diyelim ve yorum satırımızı oluşturalım. O L diyelim ve U L diyelim. Bunlar ikiye ayrılıyor. Enter deyip içeriye biraz daha girelim. Şöyle bir diyelim, O L, altına iki diyelim. Şöyle U L diyebiliriz. Şimdi bunlar bizim neylerimiz arkadaşlar? Liste elemanlarımız. E, sıralı liste için biz O L'yi kullanıyoruz arkadaşlar. Sıralı liste için kullanılır diyelim. Bu da tam tersi sırasız liste için kullanılır arkadaşlar. Bu tanımlarımızı unutmayalım. Şu aşağıda öneri yapmış, li'yi önermiş. List item, yani bunun ne olduğunu da göstereceğiz tabii ki ama biz ondan önce şöyle bir tab diyelim. Bunları da e, otomatikman eklemiş olsun. Çünkü göstereceğim zaten ben de şimdi sizlere bunları. Şimdi mesela şurada bir uygulama yapalım. Ufak böyle basic bir uygulama yapalım. Arkadaşlar burada mesela şimdi U L deyip Enter dediğimizde biz artık şu an içeriye girdik. Yani U L listesinin içindeyiz. Burada li diyorum arkadaşlar ve örnek veriyorum, buraya geldim, elma dedim. Bundan şimdi bunun sayısını şöyle bir çoğaltalım. üç tane olmuş oldu. Burada mesela armut diyelim. Ee, şurada da mesela arkadaşlar gelelim kivi diyelim mesela. Örnek veriyorum. Tabii ki de şuradan bizim daha en baştaki videomuzda yüklediğimiz eklentilerimizdeki bir eklenti olan şu şekilde ön izlemeye göster deyip hemen yanımızda açalım biz. Yazdıkça aynı anda da değişmeyi görelim. Bakın zaten U L ile yaptım ve gördüğümüz gibi sırasız liste. Bunu hemen daha yeri gelmedi ama şöyle pratik olarak göstereyim. Bunu silip O L yaptığım zaman aradaki farkı zaten görüyoruz. Değişiyor hemen. Biz burada şimdi U L'yi kullanalım. U L neydi arkadaşlar? Sırasız liste için kullanılıyor. Li'lerimiz ne? İngilizcesi list item. Yani bizim liste elemanlarımız gibi düşünebilirsiniz. Bunların her biri listenin bir elemanı. Ee, bunun başka bir tanımı zaten yok. Oldukça basit. Bunlar dışında başka neler gösterilebilir? Mesela U L hakkında özellikle O L'ye geçmeden önce. Mesela arkadaşlar burada Biz bu listelerimizin şu başındaki yuvarlağı mesela değiştirme ihtimalimiz var. Ee, C S S ile biz bu listelere stil tipleri verebiliyoruz. Ama bundan önce şuraya gelip onu da göstereceğiz zaten ama O L'yi de bir göstereyim de önce, ondan sonra tasarıma birazcık daha gireriz tabii ki de. Mesela arkadaşlar yine aynı mantık, burayı silmeyeceğim, duracak. O L diyeceğim. O L'nin içine girmek zorundayım. Li diyorum ve buradan gelip yine aynı şekilde üç tane. Burada da mesela ne olsun? Örnek veriyorum H T M L. Burayı da C S S diyelim. Üçüncüsüne de arkadaşlar ne diyelim? JavaScript diyelim. JavaScript dedik. Bunlar bizim nelerimiz? Bir frontendçinin bilmesi zaruri olan şu an günümüzde. Hatta bunlarla yetinmemek zorundadır. O da ayrı bir konu. Ee, azami derecede bilmek zorunda olduğu şeyler diyebiliriz bunlar için. Özellikle tabii ki JavaScript'i kastediyorum. Ee, çok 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 önemli olan şeylerden bir tanesidir. Burada mesela biz ne yapmış olduk? Yukarıda U L ile oluşturulan bir sırasız liste, altta ise O L ile oluşturulan bir sıralı listemiz var arkadaşlar. Şimdi ben dilersem şu, şuradaki title'ın altına inip style etiketlerimi açıp bunun içine C S S kodu yazabilirim arkadaşlar. Bu yöntem bir. Daha vakti gelmedi ama olsun. Hani teorik olarak bahsediyorum. Yöntem iki nedir mesela? Bizzat O L etiketinin içine gelip style deyip kod yazabilirim. Üçüncüsü ise harici olarak buradan bir tane dosya oluşturulur arkadaşlar. C S S dosyası, ardından bu dosyayı buraya bağlarız ve o dosyaya yazdığımız her şey bizim H T M L'deki kodlarımıza entegre edilir, yansıtılır gibi düşünebilirsiniz. Tabii ki bunları çok gözünüzde büyütmeyin. Oldukça basit ve hepsini teker teker anlatacağım. Videolar içinde birazcık maalesef, e, yedi sekiz gün ara vermek zorunda kaldım. Ama en azından şu an için videolarımı seri bir şekilde çekip zamanı geldiğinde yüklemeyi düşünüyorum. Daha iyi olacaktır. Yani bundan sonraki süreçte bu şekilde en azından yedi sekiz günlük bir aksama olmayacak bir video için. iki üç günde bir video atmayı düşünüyorum. Daha önceden de söylediğim gibi izlenmeler benim için çok aslında büyük konular değil. Ben izlenmeye çok aldanmıyorum. Zaten çok fazla izlenmiyor. Ancak, e, sadece bir kişi de olsa, iki kişi de olsa buradan bir şeyleri anlaması benim istediğim bir şey. Ben buna dikkat ederek YouTube'a giriş yaptım yani. Yani tabii ki de izlenmeler yüksek olsa, aboneler yüksek olsa ne olmuş olur? Moral motivasyon açısından elbette ki fayda sağlayacaktır. Ama birinci dereceden etkileyecek şey benim için şu anda değil. Şimdi arkadaşlar konumuza geri dönmek gerekirse O L dedik, sıralı listeler. Ben şimdi burada geleceğim. Ee, örnek veriyorum.
ne yapabilirim? Yanlış hatırlamıyorsam type diyerek, evet, type diyorduk. Burada mesela arkadaşlar farklı farklı şeyler var. Mesela bunlar ne anlama geliyor? Tip, yani O L'nin tipi. bir iki üç diyor ya, bunların değişmesi. Mesela bu bir iki üç olmasın, büyük harfler olsun diyorsak bunu büyük A'yı seçtiğim zaman gördüğünüz gibi A, B, C, D diye ilerleyecek. Liste elemanı ne kadar artarsa o da aynı şekilde artacaktır. Büyük A değil de mesela küçük A kullanırsak daha da küçük olmuş olur. İşte ondan sonra ne bileyim, yani burada çok da bir şey olmasa da zaten bunları buradan deneyebiliyoruz. Tekrar gösteriyorum. Type diyoruz. Ardından zaten burada çıkıyor. Çıkanlardan yaptığımız zaman arkadaşlar, burada bir şey oldu. Ne oldu? Hı. Yani bu şekilde sıralı listelerimizi gene sıralıdan bozmuyoruz ama farklı bir şekilde gösterebiliyoruz. Böyle bir kullanımımız var. Ee, bunları tabii ki de bu şekilde değil de C S S ile de değiştirebiliyoruz. Ama onun zamanı geldiğinde göstermek sanki daha iyi olur diye düşünüyordum. Ama U L ile de madem öyle bir örnek yapalım. Örnek veriyorum. Style diyorum. Ve buradan bir saniye, elim yanlışlıkla bastı. Böyle list style type dediğim zaman bakın burada mesela çıkan tipler var şu an liste elemanlarını değiştirmek için. Ben buradan mesela bunu seçeyim. Bunu seçtiğim zaman bakın değişiklik oldu diye, yani şuna baktığınız zaman yuvarlaklar biraz daha değişti. Ee, bu, bu şekilde bir kullanım var. Tabii ki sadece bununla kalmıyor. Daha fazla da var. Yani normal hali zaten yuvarlak. Buradan mesela bunu yaptığımız zaman biraz daha yuvarlak yerine kare işaret kullanmış oluyor. Genel olarak liste elemanları budur. Bu şekilde kullanılır. Tabii ki de liste elemanları iç içe de kullanılabilir. Bunu zaten mantık olarak da kestirebiliriz. Ee, bunların zaten H T M L bittiğinde H T M L ile alakalı her öğrendiğimizle alakalı bir videoda eğitim yapacağım. Hızlıca pratik uygulama. Orada da zaten liste elemanlarını kullanacağız. Bu dersten sonra formlara geçmeyi düşünüyorum. Aklımda olan bir plan var. Ona uygun bir şekilde H T M L'i bitirip ardından C S S'e gireceğim. C S S'i de böyle bu tarzda kısa anlatımlarla ilerleyip on on beş dakikalık videolarla C S S'i de bir oynatma listesi haline getirip C S S'de bitirmek istiyorum. Ardından JavaScript, React diyerek zaten ilerlemiş olacağız. Uzun vadede aklımdaki şey bu şekilde. Listelerin en temel kullanımı, en basic kullanımı, bunları bilseniz de sizi üzmeyecek olan kullanım diyebileceğim tabiri caizse budur. Ee, tabii ki de daha farklı şeyler için bunların biraz pratiğini yapıp iç içe kullanmak gibi de olabilir. Bunların denemesi dediğim gibi sizlerin pratik yapmasıyla, eğitim videolarını, bu başka videolar da olabilir, fark etmez. Eğitmenin hiçbir önemi yok. Yani eğitmenin önemi var ama sadece izlemenin önemi yok. Bunların uygulamasını yapmadıktan sonra yazılım nankör bir iştir. Hızlı bir şekilde unutacaksınız zaten. Bunu da isterseniz deneyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bugün H T M L'de listeleri inceledik. Sıralı yani O L ve sırasız U L listelerini nasıl kullanacağımızı öğrendik. Artık web sayfalarımızda yani bu öğrendiğimiz bilgileri daha düzenli gösterebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Eğer ki bu içerik faydalı olduysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sorularınızı ve görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.